Ne yapıyorsun hayatım?
Ne yapayım? Asya'nın oyuncaklarını topluyorum.
Hı.
Ya Nihat. Ya Asya bu gece o kadar mutluydu ki. İlla dayımlarla yatacağım diye tutturdu. Ya ne yaptıysam ne ettiysem bir türlü sütünü içiremedim. Sonra Zehra abla diye sayıklaya sayıklaya uyudu.
Bak sen benim prensesime. Yakında bizim pabucumuzu dama atarsa şaşırmam.
Ama Zehra da onu çok seviyor.
Öyle. İyi anlaşıyorlar. Ayşe. Biliyorsun. Ben erken yaşta kaybettim ailemi. Halam beni tek başıma büyüttü. Şimdi düşünüyorum da Asya çok şanslı. Kocaman bir ailede büyüyecek.
İşte ben seni bu yüzden çok seviyorum. Çünkü hep kendinden önce bizi düşünüyorsun.
Ah ah ne çekiyorsam bu yüzden çekiyorum işte.
Allah Allah, ne çekiyormuşsun?
Sensiz ne yaparım ben?
Ya bir daha gelirlerse?
Uyumadın mı daha?
Uykum yok.
Rahatla artık. Güvendesin. Kaçırıldığınız günle ilgili bana söylemediğin bir şey var mı?
O gün parktan önce mahalleye götürdüm Asya'yı.
Onu biliyorum zaten. Nedenini soruyorum.
Biliyor musun? Nasıl?
Asya'yı nasıl götürürsün oraya?
Mecburdum. Ama sadece birkaç dakika uğradık. Hemen döndük.
Bir daha Asya'yı asla o mahalleye götürmeyeceksin. Ben sana oradan uzak dur dedikçe sen mahalleden çıkmıyorsun. Gerçi bunu anlaman...
Sen kafanda bir Zehra yaratmışsın. Ben ne yaparsam yapayım bana her baktığında onu görüyorsun. Ama ben o değilim. Ben senin sandığın gibi biri değilim.
Öyle mi? Nasıl birisin?
Anlatsam da inanmayacaksın.